Baba, ne diyorsun sen?
Kes sesini.
Kocacığım, bebek tekme attı.
Susmayacağım. Siz hayat boyu yalnızca zengin ailelerin şanı ve çıkarı için öz evladınızı bile tanımadınız. Yedi yıl önce Barış üç yaşındaydı. Siz onu Oktay ailesinden kovdunuz. Dedin ki Oktay ailesinden hep dahi çıkar. Doğan çocuk dilsiz. Aleme rezil oluruz dediniz.
Kes sesini, kes!
O daha üç yaşındaydı. Onu evden kovdunuz. Eşimle birlikte Oktay ailesinden attınız. Kabul etmedim. Siz dediniz ki Oktay şanını düşünmüyorsun. Kabul etmedim. Siz dediniz ki sen itaatsizsin. Aileyi önemsemiyorsun. Neden? Yıllardır nasıl yaşadım biliyor musunuz? Biliyor musunuz siz ha? Eşim yıllarca tek başına büyüttü onu. Ben yanında değildim. Eşim öldü. Yine yanında değildim. Her gün vicdan azabı çektim. Her gün vicdan azabından öldüm. Bugün Emir Bey'in doğum günü. Aile eksik görünecek diye, Emir Bey kızar diye Barış'ı Oktay ailesine çağırdınız. Sadece çıkarınız için. Ama ben mutluyum. Çünkü oğlumu görebildim. Ve diyebildim ki bu benim oğlum. Onun yeteneğini gördünüz. Onu yarışmada öne çıkardınız. Ona dediniz ki sen Oktay ailesinin kanısın. Oktay için gurur kazan. Bugün Bulut Dağa geldi. Barış diz çökmeyince Oktay ailesini zor duruma düşürür diye kabul etmediniz. O zaman o Oktay ailesinden mi? Çok zor durumda bıraktınız.